Allah, erken aşamaları kaybedeceğimiz bir koridor oynuyoruz. Bunu biliyorsunuz. Caitlyn çok vuran bir karakter değil oyunun bu aşamalarında.
Of course time can be broken. Why do you think?
Sakince beklemek dışında şu an yapabileceğimiz bir şey yok.
Time to take the shot? The future catches up with everyone.
Burayı istedik.
That was the way it was supposed to end.
Yani hatalı oynadılar.
That
Size hata bekleyeceğimizi, hata yaptıklarında da gaza basacağımızı söylemiştim. Aynı şey oldu. Şöyle hançer, doldurulabilir pot kesin lazım. Bu oyunun kilidini bu açıyor arkadaşlar. Can mana doldurmanız yalnız, doldurmanız değil. Gerek yok. Neden gerek yok? Yolda doluyor bakın. Saniyede benim bir canım doluyor. 1.7 manam doluyor. Hani böyle 50 can kala falan çıkın. Lane'e gittiğinizde dolmuş olur. Güzel de olur. Beklemezsiniz base'de boşuna. Ben bunu çok yapıyorum. Yorum geliyor. Abi neden erken çıkıyorsun? Bekle canın da olsun. Bu yüzden.
Where I'm going, I don't need
Zaten yolda doluyor. Bu arada flash bitkinlik yok. Flash ignite yok. Yani bot lane free gank şu an. Evrenimiz alt level olduğunda tekrar gelebilir. First strike almamız lazım. Alırsak zaten karakter bitiyor. O yüzden bence saldırıya devamlı çok daha güzel oluyor bu olay.
Time travel's not impossible, just highly improbable.
O pardon. Şöyle bir. Orayı gördüm. Totem atmama gerek yok. Totemim şu an durabilir.
Prepare yourself.
Artık bu lane'i pushlamak zorundayız. Bir an önce pushlayalım. Bir an önce resetlensin. Ama herkesi görüyorum map'te. Bir görünmez kapan, bir açık kapan.
Experience superior technology.
Görünmeze bastı. Genelde açık kapana gitmeyip görünmeze basıyorlar. Bedavadan hasar atıyorsunuz. Headshot'ı da vuralım. Şu an burayı istemiyorum. Killer Rakan aldırdım. Gelemezdim. Neden gelemezdim? Ölmek istemiyorum. Aim yoktu. 4 saniyeydi.
I can hit a target at 300 meters, 300 more in the past.
Dive oynatabilir bana. Ama minyonlar geldi. Minyonlar aim'in önüne geçer. NT. Orada 5 level. Çok bir şey yapamaz.
The last revision is the only one that counts.
Lan aim yok oldu.
Laser precision.
Aim yok oldu ya. Çok tatsız oldu. Bubble da dodge'layacaktım. EQ'm da tutacaktı bahaneyle, aim yok oldu. Şimdi çalıda beklemiyordur diye şöyle gittim de aşırı yanlış bir şey yaptım.
Nobody's altering the past on my watch.
Orada 6'ymış. Yani o çalıdan beni bir tur daha tek başına kesebilirmiş. Ki Ejder'de. Bunu QSS alacağız gibi çok kastı bu. QSS almazsak bu adam durmaz.
Virtue non-existent.
Hocam.
Don't aim where they are, aim where they were.
Ultisi yok. Ama bir tehlikeli bir arkadaş yani. Hala kovaladığına göre.
Everyone needs facts. His are all over the corner for you.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun abin? Sen ne yapıyorsun? Bu ölmez ultimi arkadaşlar. Ben de düşündüm onu. Rahat olun. Vlad tamam, çok kasmamış daha. Morde biraz iyi durumda. Darius fena değil. Nami Lucian'ın erken oyunda gücünü kullanamamasını sağladık. Artık bu saatten sonra çok büyük tehdit olamazlar diye düşünüyorum ki Summoner'ları gelmiş. Benim de geldi.
This place is purely
Nami'nin hala flash'ı yok. Evelynn'i çağırıyor bizim adam. Ultisi var çünkü Evelynn'in.
Peacemaker time to pull the trigger.
Evelynn geldiği gibi Nami'yi keser. Çok rahat keser. Oh. Sıkıntı yok arkadaşlar.
And for a timeline.
Biz bu canla tabi kaldık. Aa, acaba neden? Şuradan yardımcı olalım takımımıza. Onu bana bırakabilse çok tatlı olurdu. Morde'yi görüyorum. Morde'yi görmem kuleye vurabilirim demek. Görmesem artık base atmak lazımdı ama kill de alamadık. Hani bir yerden biraz para çıkartalım.
Your future ends with me.
Okey.
Tempest beauty, scumbag. I'm from the future. I see you.
Vlad oyuna döndü, buraya geldi.
There is nothing more deceptive than
Hem Drake hem kill. Mis. Mis arkadaşlar. Orada geldi.
Time to take a shot. I've come too far to turn back.
Az vuruyoruz. Fark ettiniz mi? Dominik'i bir an önce bitirmek lazım. Dominik açıyor oyunları ya.
Chrono recall engaged.
Yok yok. Hayaleti bir an önce bitirip Dominik'e gidiyorum. Her zaman çalışıyor yani. Ezber build biliyorsunuz. En karşı olan adamlardan biriyim ama Caitlyn de bu yanıltmıyor ya. Kraken, Hayalet, Dominik abi. Üçü bitti mi? Hadi geçmiş olsun. Çara bir şey oluyor. Xayah'ta da aynı olay var. Xayah zaten vuran bir karakter. Xayah'a bazen cam biçen başlıyorum bu arada. Tavsiye ederim. Deneyin, güzel oluyor.
Reality is held together.
Cam biçen alıp dümdüz coşku eşyasına gidebilirsiniz.
Lucian ulti atabilirsiniz. Atın. Ultiniz last hit ultisi değil. Alınmıyor yani. Bu karakterin ultisinin amacı oymuş. Konulduğunda belli. Son vuruş atmakmış ama olmuyor. Karakter genelde yapamıyor yani. Düşük elo'larda olur ama önüne geçip çok kolay kapatabiliyorlar karakteri. Malzahar'da tehdit var. En az 3 kişi Malzahar'da şu anda. Malzahar'ı kurtarmaya gidebiliriz. Tabi şuraya kafa atmamak lazım onun için. Oo. Kule bende. Benim cana bak. 3 tane kapan. Adam triple attı ya. Crit geldi vuruşu. Şansa bak. Atmadım her bitkinliği beni kesemez diye. Vuruş crit geldi. Onu aldılar mı? Alamıyorlar bile de. İyi, Evelynn halletti. Güzel giriyor biraz. Flash yok. Bakalım bu adam yarıyor. Gel şunu kestir bana. Şimdi dalıp beni falan keser. Belli olmaz. Nişancıyım ben. Skype hoş geldin. 6. ayın kutlu olsun. Malzahar gördü burayı. Ben bakayım abilere. Ağır yarayı halledecekler ya. Bizim takım çözer onu. Malzahar falan bir Morello yapsın. Bak işte. Mesela. Mesela. Tam zamanlama. Öldüm. Hiç uğraşmayacağım. Orada Evelynn'in ölmesi çok büyük troll. Ne haklı Malzahar. Yani biz mis gibi baron alıyorduk. Çok rahat olacaktı her şey. Burada gitti öldü. Kimseyi kesemedi. Bu yanlıştı. Bayağı yanlıştı.
The future must be secure. The time is now.
Vlad'ın hiçbir şeyi yok.
History is more durable than you think.
450 vurduk. Flash atacak gibi geliyor.
I've closed the timeline curve.
Kalkana gitti. Çalışın oğlum. Çok başarılı. Şurada biri var. Vlad mıydı o? Vlad olabilir. Yukarıda birini gördüm ben. Büyük ihtimal Vlad'da. Alalım ejderi. Bayağı vurduk. O da bize bayağı vurdu. Güzel. Mesafeyi çok iyi koruduk. Çok iyi koruduk mesafeyi.
Chrono criminal neutralized.
Çok güzelsin Fiora ya.
No one will get
Çok iyi de. Fiora'yı bekleyin diyor. Doğdu. Armor al diyor. Önce Infinity'yi bitirmem lazım ki iyice uçayım. Şimdi son fight olur. Bu karışım alacağım. Oyun hala bitmezse alacağımız eşya gayet belli. Dümdüz Malmortius alacağız. Oo, bir de görüş var orada. Çok güzellik Malzahar. Çok güzellik oğlum. Ellerine sağlık.
The last revision is the could have sworn it felt the left.
GG.